Abi, karakoldan çıkaran Pala.
Kim bu Pala Abdülhey?
Kuzey Irak'ta, Güneydoğu'da ayağının değmediği taş kalmamış. Namını duymayan baş kalmamış.
Memati'ye bir şey söyledin mi?
Yok abi. O gözlüklü diye tanıyor.
Kimlerden bu Pala? Kendinizi açık etmediniz değil mi?
Etmedik.
Yok abi. Karakoldakiler zaten düşmüşler onların derdine.
Gözlüklüyle adamları fark etti mi sizi?
Zannetmiyorum.
Cemal, içeride mi hala?
Sordurdum, bırakmamışlar daha.
Ne yapacağız abi?
Dayı bir gelsin bakalım bir şey getirecek mi?